Merhaba arkadaşlar, ben Kazım, FSDESTEK yöneticisi. Bugün sizlerle Farming Simulator 2015 ilk inceleme videosunu birlikte çekeceğiz. Oyunda bakalım neler yeni, neler eski, bir göz atalım. Öncelikle bir yeni kayıtlı oyun oluşturalım. Başlangıç olarak kolay seçiyorum ben. Zaten video çekmek amaçlı bu video. Evet, haritamız yüklendi. Başla diyoruz. Gördüğünüz gibi oyun tamamen Türkçe. Dediğim gibi oyun tamamen Türkçe. Haritamıza bakalım. Neler değişmiş, neler yeni. I harfine bastığımız zaman hava durumu tahmini, haberler, mali kaynaklar, depolama ücretleri falan filan, işte bu silodaki ürünlerinizi gösteriyor. Araçlarınızın haritada nerede olduğunu görebilirsiniz. Bunlar güzel olmuş. Bir önceki oyundaki karışıklığı gidermişler. Haritada ektiğiniz alanlarda ürünlerin derecelerini görüyorsunuz. Mavi ile olan kısımlar büyüyor. Şu an hiçbir ekili alan olmadığı için bizim tarafımızdan henüz büyüyen yok. Ama oyunun bize başlangıçta verdiği hasada hazır tarlaları görebilirsiniz. Yeşil olanlar. Misal 16 numaralı tarla hasada şu anda hazır durumda. Eğer hasat tarihini geçtiğiniz zaman ürünleriniz solacaktır ve buradaki numaralandırmış alanda ektiğiniz ürünler kırmızı, yani mor bir renk alacaktır ve bu ürünün solduğu anlamını taşıyacaktır. Hayvanlar bölümüne geldiğimizde gördüğünüz gibi koyun, tavuk, inek gibi hayvancılık yapabileceğiniz sektörler bulunmaktadır. İnek çiftliğinizde gönderdiğiniz samanları, elde ettiğiniz sütleri, üretilen yani dışkıları görebilirsiniz. Tavuklarınızdan yumurta elde edebilirsiniz. Bu yumurtaları şehir merkezinde yine satabiliyoruz. Koyunculuk da yine gelişmiş biraz. Daha detaylı şekilde anlatacağız tabi, bu ilk inceleme videosu. İstatistikler bölümünde ise gördüğünüz gibi tamamlanan nakliye görevleri, oluşturulan balyalar, suni gübre, yani bugüne ya oynadığınız süre boyunca elde ettiğiniz verileri depolayan bir bölüm. Yani gittiğiniz kilometre, sürdüğünüz tarla, hepsini burada görebilirsiniz. Bu da zaten menünün son bölümü. Harita sol alt kısımda ufak bir harita olarak bize gösterilmekte. Yani I tuşuna bastığımız zaman PDA açılmıyor. Bu şekilde verilerin elde edebileceğiniz bir panel açılıyor. Mağaza tuşuna basıyorum, P tuşuna.
Gördüğünüz gibi burası da oldukça geliştirilmiş bir bölüm. Burada kategorilere göre ayrılmışlar makineleri. Hangi makineye ihtiyacınız varsa üzerine tıklayarak kategori seçi tıkladıktan sonra o kategoride bulunan ürünleri görebilirsiniz. Örneğin ben traktörleri seçtim. Şu anda oyuna eklenmiş traktörleri görüyorsunuz. Satın al tuşuyla satın alabilirsiniz. Tabii paranız ve bütçeniz buna uygunsa. Garaj sizin elinizde olan ürünleri gösteriyor. Şu an bizim çiftliğimizde bulunan ürünler gördüğünüz gibi bunlar. Bir traktöre binelim bakalım neler değişmiş. Sağ alt bölümde traktörün içerisinde bulunan mazot miktarı, ısı derecesi, kilometre saati gibi verileri görebilirsiniz. Yine bağlantı araçlarına yaklaştığınız zaman sağ sol üst köşede açılan yardım panelinden size tuşları gösterebiliyor. 9 tuşuna bastığınız zaman harita, genişletilmiş harita paketini görebilirsiniz. F tuşuyla lambaları yakabiliyorsunuz. Q tuşuyla yine eski sistem araçları traktörünüze bağlayabiliyorsunuz. İçeriden görünümde ise gerçekçi bir kilometre saati oluşturulmuş devir saatiyle birlikte. Traktörlerin hepsinde bu özellik bulunuyor. Daha önce denedim. Lastikleri görüyorsunuz. Tozlanmış bir şekilde. Biraz sürelim bakalım. Gördüğünüz gibi teker izleri haritanın dinamik yapısından dolayı yerde oluşmaktadır. Bu da bir gerçekçi hal almış. Biçer döverimizi kullanalım. Ön aparatı bağlıyoruz. Sol üstte bulunan kontrolör panelinden önce biçer döveri açmamız gerekiyor. Yani bunu X tuşuyla yapıyoruz. Evet arkadaşlar, biçer döveri çalıştırdık. Biçer döveri aç dedik. Şimdi biçer döveri çalıştırmamız gerekiyor. Bunu da B tuşuna basarak yapıyoruz. Bu hale getirdikten sonra işçi kiralama menüsü çıktı. Evet, varmış. Onu kaldırmamışlar. Özür dilerim bu arada tekrar yanılttığım için sizleri. E tuşuna bastığımız zaman otomatik işçi olarak tarlamız biçer döverle temizleniyor. Hasadımız başladı.
Biçer döverimiz hasat ettiği sürece paramız gelir. Bu arada bir de tarla fiyatlarına bakalım. Eski Farming Simulator 2013'teki gibi mi? Evet, Farming Simulator 2013'teki gibi tarlaları direkt süremiyoruz. Satın almamız gerekiyor. Oyunda değişmeyen bir özellik daha. Arkadaşlar şimdi ekilebilir ürün çeşitliliğine bakacağım. Hep beraber izleyelim. Bakalım hangi ürünler yeni gelmiş ya da değişen bir şey var mı? O tuşuyla tohumları seçiyoruz. Yonca, arpa, mısır, pancar, buğday, arpa, kanolaydı. Evet, az önceki arpa diyorum. Şu ürün kanola. Yeni bir ürün yok gözüküyor burada. Hatta patates hasatında kaldırmışlar. Ya da makinesi farklıdır. Bir de oraya bakalım. <clears throat> Ekim makinalarına geldiğimizde meyve türlerini görebiliyoruz. Dediğimiz gibi az önce arpa, buğday, kanola, mısır, pancar ve yonca ekebiliyoruz bu makinayla. Burada gördüğünüz makine ise patates ekmeye yarıyor. Farming Simulator 2013'teki gibi sistem. Şu an için farklı bir meyve türü yok. Evet arkadaşlar, ilk inceleme videomuz bu kadar. Bundan sonraki inceleme videomuz ise orman ve kerestecilik sektörüne ait olacak. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.